Evet, dün akşam saat yedi civarlarıydı. E, arabamda yolcu vardı. Hareket halindeyken bir anda böyle bir parıltı, baktım çocuk araba aracın önüne atladı. Öyle hemen frenle olaya engel olduk. E, tabii annesinin de olayla ilgili bir haberi yoktu. Sonradan fark etti olayı. Yani çocuğu kurtardığımıza sevindim. Yani belki de sivil araç olmuş olsaydı e, kötü sonuçlar doğurabilirdi yani. Ya güvenlik kamerası şimdi şöyle, hem dışarıda olabilecek sıkıntıları hem yolcu kabininde içinde olabilecek herhangi sıkıntıları e, ispatlamak amacıyla hem kendi güvenliğimiz için hem insanların güvenliği için taktırdım kamera. Vallahi meslektaşlarıma bütün araçlara kamera sistemi olmasını istiyorum. Yani güvenilir bir şey. Yani en azından iyi de olsa kötü de olsa bir ispattır, bir kanıttır. Ya tabii şimdi sivil araçlar şöyle, biz işimiz gereği yolcu alıyoruz, yolcu indiriyoruz. Biz şimdi bu araçta insanların annelerini, çocuklarını, eşlerini taşıyoruz. Şimdi bazı sivil arabalar buna, yani bize kızarak işte niye oradan yolcu aldı diye arabanın önüne kıvırıyor. Yani bizi de zor durumda bırakıyor. Sonuç tabii şimdi bir araba bizi eğer sıkıştırmış olsaydı, bizim dikkatimiz dağılsaydı çocuğu ezmiştik yani. İyi ki yol boştu. Dediğim gibi bir de süratimiz de pek yoktu zaten şey olarak. Yani durumu iyi kurtardık yani. Bazı sivil araçlar kendi yolcu alacağımız duraklara park ediyor. Biz de tabii haliyle durağa yanaşamıyoruz. Bu da bizim için büyük sıkıntı oluyor. Yani sivil araçlardan ricam işte duraklar harici arabalarını çeksinler. Onlar da bizim için büyük sorun oluyor yani.